Yeni tip koronavirüsle mücadelede yoğun günler yaşanırken, Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan güncel veriler her geçen gün daha da endişe veriyor. Vaka ve ölüm sayıları korkutucu derecede artarken aşılamada ise istenilen seviyeye gelinmemesi gelecek günler hakkında akıllarda soru işareti bırakıyor. Vaka, ölüm ve hasta sayılarının korkutucu derecede yükselişte olduğu şu günlerde son çare olarak görülen tam kapanma ise yeniden gündeme geldi.
Evet, tam kapanma gelmeli.
Efendim ama esnaf zor durumda kalacak, vatandaşlar işlerine gidemeyecek bu durumda.
15 gün kapatsın tam kapanma, bir 15 gün. Ha.
15 gün dayanır Türkiye diyorsunuz.
Tabii tabii, niye dayanma böyle her gün aç kapanmaktansa öyle daha iyi. Hiç olmazsa bir sonuç alırsın.
Valla görünüşe göre gelmesi lazım ama şimdi devletimiz ne derse mecbur ona uyacağız.
Efendim peki tam kapanmayı destekliyor musunuz gelmesi için?
Tabii gelmesini destekliyoruz. En az 2 hafta bir kapanma olsa bu vakalar hiç azalmasa %100 azalır.
Yükselen vaka sayıları vatandaşı tedirgin etmeye devam ediyor. Peki tam kapanma gelmeli mi? Vatandaş bu konu hakkında ne diyor?
Hafta sonları mesela esnaf açık ama bizler uyuyor muyuz? Bir ekmek bahanesine çıkılıyor. Suyu dolduracağım, gidip su götüreceğim bahanesiyle çıkılıyor. Yine herkes sokakta geziyor. Yani devlet sıkı tutmadığı müddetçe
Bu böyle devam eder diyorsun.
bu böyle devam edecek. Öyle görünüyor.
Tabii kapanma gelmeli tabii.
Efendim tam kapanma gelirse ama esnaflar, çalışanlar zor durumda kalacak. Ekonomide gelişmeler duraksayacak.
Doğru da ama bu hastalık gitmesi lazım. Git şu Tunceliler sokağına git, ana baba gibidir. Sokaklar gene aynı. Yani durumlar iyi değil.
Sizce tam kapanma gelmeli mi?
Bence gelmeli.
Efendim tam kapanma gelirse ülke ekonomik anlamda sıkıntılara girer, esnaf zor duruma düşer, vatandaşlar işlerine gidemez, vaka sayıları artmasa bile.
Peki ölürse gider mi buraya? Bakın burada en az 100 kişiden 30 kişinin ağzı açık geziyor yani.
Vallahi tam kapanma gelirse esnaf ne yapacak? Onlar mağdur olur. Bu nedenle eğer bu kısıtlama da gelmezse bu vakalar artar. Bu nedenle kapanma gerektiğini düşünüyorum.
Aile Hekimleri Federasyonu 2. Başkanı Hacı Yusuf Eryazgan, içinde bulunduğumuz durumu vahim olarak nitelendirerek en az 28 gün tam kapanma olmasını ya da aşılamaya çok hız verilmesi gerektiğini belirtti. Araba ve okullar gibi her ortamda aşı yapılması gerektiğini savunan Eryazgan, 20-25 günde toplumun tüm gruplarının aşılanması gerektiğini aktardı.